Evet, kayda başlıyoruz gençler. Merhabalar. Merhabalar. Doğuş Okulları adına buradayız biliyorsunuz. 8. sınıf matematik öğretmeniniz olarak bu zor günlerde sizi bir toparlamak adına ve de okuldan kopmayasınız diye elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Şimdi baştan başlayarak şöyle bir tekrar yapacağız. Tekrar yapacağız. Bunları bildiğinizi düşünüyorum ama unutan vardır, hatırlamayan vardır ya da ders çalışırken hatırlanması gereken şeyler için olabildiğince özetleyerek hızlıca geçeceğiz. Şimdi çarpan kavramı demiştik. Çarpanlar ve katlardan başlıyoruz. Her doğal sayı iki doğal sayının çarpımı şeklinde yazılabilirdi. Bu sayıların her birine o sayının çarpanları ya da bölenleri denirdi. Bunu öncesinden zaten biliyoruz. Bakalım burada başka ne demiş? Bölen demiş. 24'ün doğal sayı çarpanları. 24'ün doğal sayı çarpanları. En küçükten ya da en büyükten başlayacağız demiştik. 1'e 24, 2'ye 12, 3'e 8, 4'e 6, 6'ya 4 yazdım. Aynısını yazınca bundan vazgeçtik. Bunu da bildiğimizi düşünüyorum. Sayfayı geçelim. 40 için bakıyoruz. 40 için 1'e 40, 2'ye 20, 3 olmaz. 4'e 10, 5 olur mu olur. 5'e 8, 6 olmaz, 7 olmaz, 8, 8'e 5. Aynısı geldi. Demek ki 40'ın çarpanları bunlarmış. Bunların toplamı demiş olsaydık 40, 20, 10, 8, 5, 4, 2, 1 kontrol ediyorum. 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8 tane yazdım. Toplamı demiş olsaydık 70, 78, 80, 90 olacak sanırım. Bir daha kontrol ediyorum. 70, 78, 80, 90. Bu da daha öncesinde görmüş olduğumuz basit bir soru tipiydi. Aşağıda verilen sayıların doğal sayı çarpanlarını bulalım. Bunların hepsini bulmayacağız. Soruya göre değerlendireceğiz. 45'in doğal sayı çarpanlarının toplamı. Bazı soruları çözeceğiz burada. Sonuçta amacımız bir tekrar yapmak. 45'e 1. Doğru mu? 2'ye 2'ye olmaz. 3'e 15. 4'e olmaz. 5'e 9. 6'ya olmaz. 7'ye olmaz. 8'e olmaz. 9'a 5 olur ama aynısını yazdık. Demek ki bunlarmış. Çarpanlarının toplamı demişiz. 45, 15, 9, 5, 3, 1, 45, 60, 69, 70, 78 basit bir soruydu. Bunları da gördüğünüzü düşünüyorum öncesinden. Bunu da geçelim. 24'ün çift olanları geçtik. 85'in en büyük doğal sayı çarpanı ile en küçük doğal sayı çarpanı 1'e 85. Bunu nenem de biliyor. Benim nenem de matematikçiydi eskilerden. Daha fazlasını istemiyoruz. Geçtim bunu da. 80 sayısının kolay. 30'un doğal sayı çarpanlarının toplamı A, 20'nin doğal sayı çarpanlarının toplamı B ise A artı B, A eksi B'yi sormuş. Yapalım birine bakalım. Boş kalmasın. 1'e 30, 2'ye 15, 3'e 10, 4'e 7,5 olmaz. 5'e 6, 6'ya 5 dedik, durduk. 30, 45, 55, 60, 66, 71, 72. A buradan 72'ymiş. 20'yi yazdım. Bakıyorum. 1'e 20, 2'ye 10, 3'e olmaz, 4'e 5. Topladım B sayısına. Bakalım 20, 30, 35, 40, 42. Buna göre A eksi B ne olur? 72, 42 çıkarsa 30 olur. Bu da kolay bir soruydu. Bence siz bunu da biliyorsunuz. Klasik bir soru geçiyorum. Asal sayılar. Asal sayılar dikkat etmesi gereken bir konudur. Bunlarla ilgili soru çıkıyor. Birden ve kendisinden başka pozitif böleni olmayan birden büyük sayılara asal sayı denirdi. Bir asal sayı değildi. Buna dikkat ediniz. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37, 41 vesaire devam ediyor. Bu şekilde bunlar 100'e kadar olan asal sayılarımızdı. Baktığınız zaman dikkat etmesi gereken ne var? 2'den başka asal olan çift sayı yoktur. En küçük asal sayı 2'dir ve başka çift yok dedik. Bir asal sayı değildir. Bunu da vurgulayalım çünkü bazen unutuluyor. Şimdi burayı da geçiyorum. Hangisi asalmış? Geçelim, bunu da görmüştük daha öncesinden. İki basamaklı en büyük asal sayı ile iki basamaklı en küçük asal sayının toplamı nedir? İki basamaklı en büyük asal sayı. Geldim buraya. İki basamaklı sayı yazdım. 99. 3'e bölünür, 9'a bölünür, bir sürü var. 98. Çift. Basket diyorsun. 97. Aha bizim sayımız.
En küçüğe 10 dedim. 10 zaten çift, 2'ye bölünür, 5'e bölünür. Olmadı. 11 rakamları farklı demiş mi? Dememiş. 11 istenilen asal sayıdır. Topla demiş. Son cümleye her zaman bir daha bakın demiştik. 97, 11 daha 108 klasik bir sorudur. Sadece derdimiz hatırlatmaktı. 40 ile 51 arasındaki asal sayılar geçtim. Burasını silmeyi unutmuşuz sanırım. Baştan çözelim, güzel bir soruydu bu. Ya da bu sayıyı şöyle değiştirelim. 4'e A olsun sayımız. İki basamaklı doğal sayısı asal sayı olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı. Şimdi 40 yazdım, 41 yazdım. 40, 40, çift. 41 kere maşallah 41 asal sayıdır. 42 olmaz, 43 asal sayı. 44 olmaz, çift. 45, 5'in katı. 46 çift. 47 olur. Bu bizim sayımız. 48 olmaz. 49, 7 kere 7, 49 taze bitti. Dolayısıyla şu an A sayımız 1, 3 ve 7 olur. 1, 3, 7. Topladın cevap 11. Soruyu değiştirdik. Önemli olan soruyu anlamanız. Sayfayı geçtim. Bölen listesiyle pozitif tam sayıyı asal çarpanlarına ayırma. Yani bizim bildiğimiz bunun adı neydi? Asal çarpan algoritmasıydı. Ne demiş? Bölen listesiyle asal çarpanları bulunan bir sayının asal çarpanlar bölümündeki sayıların çarpımı olarak yazılmasına doğal sayı asal çarpanlarına ayırma demiş. 80 için 2'ye bölmüş, 2'ye bölmüş, 2, 2 ve 5. Buradan ne olmuş? 2 üstü 4, 5. Bir tanesini biz yazalım o zaman. Ne olsun, ne olsun, ne olsun. 120'yi asal çarpanlarına ayırıyorum. 2'ye böldüm 60, 2'ye böldüm 30, 2'ye böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Şu anda 120 sayısı 2 üzeri 3 çarpı 3 üssü 1 çarpı 5 üssü 1 şeklinde yazılır. Ya da bunları çarpım şeklinde vermişse 8 kere 9 kere 5 şeklinde buna benzer soruları türetebiliriz. Şimdi burada benim sorum şöyle olur. Bu soruda 120'nin kaç tane pozitif böleni vardır? 120'nin pozitif bölen sayısı. Pozitif bölen sayısı dediğimiz zaman ne yapıyorduk? Pozitif bölen sayısı dedik.
Şöyle bir bakıyoruz. Üstleri 1 artırıyordum. 3 artı 1. Üssü 1 artırıyorum. 1 artı 1. Üssü 1 artırıyorum. 1 artı 1. Yani 4 kere 2 kere 2'den 8, 2 kere 8 16. Pozitif bölen sayısı buradan 16 taneymiş. Bunlar hangileriydi aslında? Sizin bildiğiniz 1'e 120 demin yaptık. 2'ye 60, 3'e işte 40 vesaire vesaire vesaire. Biz bunların hepsini bulmayacağız. Demek ki istedikten sonrasında böyle de bulunabiliyormuş. Sadece hatırlatmakta derdimiz. Asal çarpanlardan ayırın. Asal çarpan algoritmasıyla verilen A doğal sayısını bulunuz demiş. Bunlardan bir iki tanesini yapalım. Aşağıda çarpan algoritması verilen A doğal sayısının değerlerini bulunuz. 1, 2, 3, 2 üzeri 3 çarpı 3 üssü 3. Burası kaçtır? 8. 8 kere 27, 160, 56 daha 216 yapar. Şuradakine gelirsem kolay bir soru. 2 kere 3 kere 5 kere 5, 6 kere 25, 150. Buradakine geri geldim. 2 üssü 3, 3 üssü 1 ve 7 üssü 1. 8 kere 21'den 168. Bu da bildiğiniz, hatırlanmasını istediğimiz soru tiplerinden birisiydi. Şimdi bakalım. 300'ü demin çözdük. 140'ı çözelim. Ne demiş? Asal çarpanlarına ayrılmış halleri verilmiştir. Buna göre harflere karşılık gelen sayıları bulunuz. Burada asal çarpan algoritmasını kullanıyoruz. 2'ye böldüm 70, 2'ye böldüm 35, 5'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1 olana kadar devam ediyordum. Şöyle bakarsanız 2 üzeri 2, 5 üssü 1 ve 7 üssü 1'den ibarettir bu sayı. Tekrar ediyorum. Burası x2, y'si 1, z'si 1'dir. 300 olanı da yapabiliriz. Bize kalmış. Bunun pozitif bölen sayısını bulalım tekrardan. Pozitif bölen sayısı nasıldı, nasıldı, nasıldı? Kalemin rengini değiştirelim. Pembiş olsun. Pozitif bölen sayısına bakarsanız üssü 1 arttır kardeş. 2 artı 1. 1 arttırdım bunu. 1 artı 1. Bunu da bir arttırdım. 1 artı 1.
Bakarsam 3 kere 2 kere 2'den 12 tane pozitif bölen vardır. Bir 12'de negatif olduğundan dolayı tam sayı bölen sayısı da 24 olur. Ama biz pozitif sorduk. Buna dikkat edelim. Bunu da geçiyoruz. Bunu da geçiyoruz. Asal çarpanlarına ayrılmış olan sayıları bulunuz demiş. Kolay bir soru, geçiyorum bunda. Bunlardan birini yapalım. Diğerlerini yaptık, size yapmış yapmadık olmasın. Aşağıdan yukarı doğru çarpma yaparak çıkıyorduk. E 7'ye bölündüğü zaman 1 olduğuna göre E 7'dir. Düzgün yazalım. Işık yerde E eşittir 7. D sayısı 7 kere 5'ten 35. Şuraya 35 yazdım. C sayısı 5 kere 35'ten 175 oldu. B sayısı 3 kere 175'ten 525 oldu. A sayısı da 2 kere 525'ten 1050 oldu. Şimdi şöyle bir baktığınız zaman sadece işlemlerimizi kontrol ediyoruz. Doğru yapmışız. A artı B yerine yazıyorum bunu. 1050 artı B sayısı 525. 1575 bu taraf. Eksi. D sayım nerede? 35. Eksi olduğuna dikkat edin. E sayısı 7. 35'ten 7 çıkarsa 28. 1575'ten 28 çıktı. 30 çıksaydı 1545. 2 daha eklersem 1547 olur bizim cevabımız. İşlemlere dikkat edin. Bu da kolay bir soruydu. Bilmemiz gereken. Ona göre 600 sayısının en büyük asal çarpanı ile en küçük asal çarpanlarının toplamı. Geçtim bunu. Bu da kolay. Bunu da biliyoruz. Pozitif tam bölen sayısı demin bunlardan yaptık. Geçtim. Çarpan ağacı yöntemiyle asal çarpanlara ayırma. Şöyle bir bakarsanız 225'i 3'e bölmüş. Şuraya 75 gelmiş. 3 kere 75 bir daha 3'e bölmüş 25. 5'e 5 ya da 42. Burası kolay. Geçtim bunu. Uyduruk. 15 3'e 5 3 kere 75, 3 kere 25, 5'e 5 yazabilirsiniz. Bu da bence kolaydı şu anda. Bunu da geçiyorum. Çarpan ağacı yöntemi geçtim, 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 geçtim. Yapmışız diğerlerine de. Bundan da isterseniz yapalım. 5 kere 7 bura 35. 2 kere 5 bura 10. 10 kere 35 bura 350. Şöyle bir bakarsanız A 350 eksi B artı C topladım 45. Çıkarma işlemini tamamladım 305. Basit bir soruydu. Bunu da geçiyorum direkt. Gelelim istediğimiz yere. En büyük ortak bölen. İki ya da daha fazla sayının ortak bölenlerinden en büyük olanına bu sayıların EBOB'u ya da OBEB'i denirdi. Hatırlayınız. EBOB ya da OBEB demiştik. Bunları da biliyorsunuz. Sadece hatırlatıyoruz. EBOB ya da OBEB en büyük ortak bölen ya alt indis şöyle yazılır ya başa yazılır, fark etmez. Küçük yazılır, büyük yazılır. Önemli değil. Önemli olan ne olduğunu anlamanız. 16 ile 24'ün EBOB'unu almış. Ortak olanları yuvarlak içerisine almış bakınız. 2'ye bölmüş 8'e 12, 2'ye bölmüş 4'e 6, 2'ye bölmüş 2'ye 3, 2'ye bölmüş 1'e 3, 3'e bölmüş 1, 1. Her taraf 1 olana kadar devam ediyorduk. Şimdi bunu pekiştirelim. Şunları yapalım. 12'ye 20. 2'ye böldüm. 6'ya 10. İşaretledim. 2'ye böldüm. 3'e 5. İkisini böldü işaretledim. 3'e böldüm 1 işaret koymadım. 5'e böldüm 1 işaret koymadım. Demek ki EBOB 2 kere 2'den 4'tür. Şöyle bu tarafa bakarsanız 24 ile 36 için istersen 4'e bölüyorum. 2 defa 2'ye bölmek yerine 6'ya 9. 3'e böldüm 2'ye 3. Ortak bir şey kalmadı. Bitirdim olayı. EBOB 24'e 36. 4 kere 3'ten 12'dir. Bunu da daha öncesinde bu taktiği göstermiştik. Amacımız pratiğimizi pekiştirmek. Tamam. Daha vaktimiz var. 10 dakikamız var. 48, 72 ve şuraya 96 yazıyorum. Üçlü olsun bu sefer.
48, 72, 96. 2'ye de bölebilirim. 3'e de bölebilirim. 4'e de bölebilirim. 6'ya da bölebilirim. Size kalmış. Ben hepsini 12'ye bölüyorum. Buna 4. Buna 6. Buna 8 kaldı. Tekrardan 2'ye böldüm. 2, 3, 4. Bölecek başka bir şey kalmadı. 2'ye böldüm. 1, 2, 3. 2'ye böldüm 1. 3'e böldüm 1, 1 bitti. Demek ki bu sayıların şu anda burada EBOB'u 24'tür. Bunu da bu şekilde yapabiliyor idik. Bir saniye fazla gittik sanırım. Aşağıda asal çarpanlarına ayrılan A ve B doğal sayıların EBOB'larında bulunuz. Burası önemli. Burası önemli. Şimdi bir yöntem sayı küçükse çarpan çıkabilir. 8 kere 9 72 yazabilirsin. Burada da 4 kere 16 kere 3'ten 48. Şimdi sen bunu böyle yazabilirsin ama her zaman bu böyle olmayabilir. Demek ki ne yapacağız? O zaman şuraya geri geldik. 2 üzeri 3 kere 3 üssü 2, 2 üssü 4 kere 3 üssü 1. Şimdi kalemin rengini değiştirelim. Sen normalde 3 tane, burada 3 tane 2 var, burada 4 tane 2 var. 3 defa 2'ye bölecek miyiz? Burası 1 oluyor. 1 kere 3 üssü 2. Burada da 2 kere 3 kalıyor. Dolayısıyla bir daha 2'ye böldüğün zaman, pardon şurayı. Şu anda burada 6'ya 9 var. Ne yapacaksın? Ortak olsun diye 2'ye böldüm. 3'e tekrardan 9 kaldı. Şu an burası EBOB'tu. 3'e böldüm 1'e 3. İşaretledin 3'e böldüm 1, 1. Bundan da vazgeçtim. Bundan da vazgeçtim. Bunu da anlatmıştık. Ben diyorum ki şu anda bu sayıya bakarsanız 2 üzeri 3, 2 üssü 4. Ortak olan 2 üssü 3 EBOB'a dahildir. 3 üssü 2, 3 üssü 1 küçük olan EBOB'a dahildir. 3 üssü 1'den direkt buradan EBOB'u bulmuş olabiliyoruz. Yani 13 kere 16 direkt 48 yazabiliyorsunuz. Bakayım 3 kere 8 pardon 24. Yanlış söyledim. Şu an burası 24'tür. Şuradaki soruya gelelim. Kalemin rengini değiştirelim.
Tekrardan bakın. Şu soruya bakarsanız 3 aşağıda yok. Demek ki ortak bölen değil. 5'e 5 üssü 3. 5'e 5 üssü 3 ortak bölen 5. EBOB A virgül B için A virgül B için ne yazacaksın? 5 yazacaksın. 5 üssü 1. 7 üssü 2, 7 üssü 4 var. Ortak olan 7 üssü 2'dir. Demek ki buradan EBOB 5 üssü 1'e 7 üssü 2 bulunur. Daha kısaca hiç işlemleri uzatmadan. Bunlardan birini çözelim gene. Bazen harfli bir şekilde geliyor bu şekilde. Bu şekilde A, B sayıları verilmiş. A'yı B'yi 2'ye bölmüş CD olmuş, 2'ye bölmüş EF olmuş, 3'e bölmüş FF olmuş, 5'e bölmüş 1 1. Biz ne zaman harfi değiştiriyorduk ya da bunu sayı düşünürseniz sayı ne zaman değişmiş? CD. Harf değişince EBOB 2'dir. CD'yi 2'ye bölmüş EF olmuş. Buradaki 2 de EBOB'a dahildir. 3'e bölmüş F olmuş. F F kalmış, bu olmadı. 5'e bölmüş 1 1. Şu an bu sayıda EBOB'a dahildir. 2 çarpı 2 çarpı 5'ten bunların bu sorunun EBOB'u 20 olur. Şunu da çözelim tekrardan, bir tane daha hata olmasın. A ve B 2'ye bölmüş A kalmış. Olmadı. 2'ye bölmüş A kalmış. Olmadı. 3'e bölmüş EF olmuş. 3 olur. 3'e bölmüş GG olmuş. Olur. 5'e bölmüş 1 1 olmuş. Demek ki olur. AB'nin EBOB'u 2 kere 5 de dahil 3, pardon 2 yoktu. 3, 3, 5 yani 45. Buraya kadar bildiğimiz yerlerde devam edelim. Bunları da yapabileceğimizi düşünüyorum artık. Gelelim problemlere. Esas zorlandığımız yerler. Buna zamanımız yetmezse sonrasında da devam edeceğiz. Ama elimizden geldiğince soru çözmeye çalışalım. EBOB problemi çözülürken büyük parçadan küçük parça elde ediliyorsa, bidonlarda, çuvallarda, küçük kaplarda paylaşılacaksa, bölünüyor, ayrıştırılıyor, parçalara ayrılıyor diyorsa, biz bunu da ifade etmiştik. Bu sorular ne sorularıdır? EBOB sorularıdır. Hiçbir şey hatırlamadım. Büyükten küçük oluşturuyorsan EBOB'tur. Küçükten büyük oluşturuyorsan EKOK'tur. Oraya geleceğim sonrasında tekrardan. Demek ki neymiş? Büyüğü küçük parçalara ayırmışsan EBOB alacaksın kardeşim, dikkat et.
Ne demiş örnek soruda? Turist kafilesinde 20 Türk, 24 Rus var. Ülkenin vatandaşları eşit kapasitede aynı odalarda kalacak, birbirini dövmesinler diye odalarda kalacaksa en az kaç odaya ihtiyaç var, kaç kişi? 20 ile 24'ü adam ne yapmış? EBOB'unu almış, EBOB'u 4 bulmuş. Dörderli odalara ayıracaksın sen. 20 Türkiye 4 kişilikten 5 oda gerekir. 24 Rus'a 4 kişilikten 6 kişi gerekir. Toplamda 11 oda gerekir. Demek ki neymiş? 4 kişilik odalar, 11 tane oda. Bununla ilgili çuval ve benzeri sorularımız var idi. Şimdi ona gelelim bakalım. 320 kilogram pirinç ve 180 kilogram buğday birbirine karıştırılmadan eşit kütlelerde olacak şekilde artmayacak şekilde poşetlenecek diyor. Bu sayıyı değiştirelim. Şunu 150 değil de ne diyelim, ne diyelim, ne diyelim, ne diyelim, ne diyelim. 200 kilogram olsun, bizim olsun. Karıştırma eşit kütlelerde olacak şekilde artmayacak şekilde poşetlenecek ya da çuvallara bölünecek, ayrılacak, parçalanacak, ayrıştırılacak. Bunların hepsi EBOB sorusudur. 320 ile 200'ü ayrıştırıyorum. Bakın sonunda 0 var. 10'a böldüm. Hatta 10'a da bölmüyorum. 20'ye bölüyorum kardeş. Habire bölme yapmayalım. 20'ye böldüm 16, 20'ye böldüm 10. 2'ye böldüm 8, 2'ye böldüm 5. Demek ki EBOB 40'tır. 40 kilogramlık çuvallara koyacağız. 40'lık çuvallara böleceksin sen bunu. 40'lık çuvallara bölerken aslında burada bulduğumuz sayılar cevaptır. Ama o an hatırlamadım. 320'yi 40'a bölersen bundan sana 8 tane çuval lazım. 200'ü 40'a bölersen bunun içinde 5 tane çuvala ihtiyacın var. Toplamda 13 tane çuval gerekir. 13 tane çuval, poşet, kap vesaire ne demişse bunlara ihtiyaç vardır. Soruyu biz değiştirdik. Bakalım. 252 litre limonata ve 150 litre süt aynı hacimde sıvı alabilen şişelere artmayacak şekilde doldurulacaktır. Ürünleri birbirine karıştırmadan en az kaç şişeye ihtiyaç olduğunu bulalım. Benzerini yaptık zaten demin. 54-30 odalarda kalacak en az kaç tane oda gerekir? 120-140 metre iki farklı ip artmayacak şekilde eşit uzunlukta olacak şekilde kesilecektir. En az kaç kesim yapılır? Çok güzel bir soru. Hemen şunu aradan çıkartalım. 120, 140. Ben bunu kardeş 20'ye bölüyorum. Buna 7, buna 6 parça. Bundan 6, bundan 7 parça oluşuyor. 20'lik parçalar. Şimdi hatırlayınız. Hatırlayınız. Ben bunu keseceğime göre sen şu anda şuradan bir defa kestiğin zaman ikişer parça oluşuyor mu her bir kesmede? Demek ki bir eksiği kadar. Bundan bir eksiği yazamadım. Şunu da siliyorum artık. Hatırlandıysa. Bundan bir çıkartıyorum.